Eşin öldürüldüyse katil Nuran'ı nasıl öldürmüştür?
Bilemem abla ki ben onu, ben nasıl öldüreceğim, ben katil hiç olmadığım için bilemem.
Sen akıllı bir çocuksun.
Ya tamam da
Çünkü yani bir kafanda da fikir vardır, düşünmüşsündür. Yani nasıl öldürmüş olabilir katil?
hiçbir fikrim yok abla çünkü katillikle alakalı bir alakam yok çünkü.
Ben sana katilsin demiyorum.
Yok anladım anladım.
Korkunç iddia. Nuran Bayram'ın katledilmesinde kocası Savaş Bayram'ın da haberi var mı? Güzeller güzeli iki çocuk annesi masum Nuran Bayram'ın katledildiği gecenin sabahında, volta atan Savaş Bayram, kayınpeder Cemal Bayram ve amca Emir Bayram ne konuşuyorlardı? Pencereden kaçmış, defolup gitmiş dedikleri gecenin sabahında Savaş Bayram o görüntüler için Didem Arslan Yılmaz'a şunları söyledi. O görüntüler, bizim Nuran'ı aradığımız zamanki görüntüler. Arama yapıyorduk o anda.
Ya bu görüntülerde arıyor musunuz, eve doğru mu gidiyorsunuz?
Arıyoruz abla hani.
Bu arama görüntüsü.
Aynen. Hani sağa sola bakmaya gittiğimiz görüntü yani.
Oysaki görüntüler hiç de heyecanla, telaşla bir kayıp arama görüntülerine benzemiyordu. Hatta Didem Arslan Yılmaz, görüntüler için şunları söyledi.
Ben çok özür dilerim Savaş. Eller böyle cepte. Şu eller cepte gidiyorsun yani.
Abla gecenin sonunda ne yapacaksın?
Şöyle. Şu elin cepte yani. Öyle düşünüyorsun, gidiyorsun el arkada. Ge- gelin mi?
Gecenin sonunda ne yapacaksın abla?
Ya senin eşin kaybolmuş ya.
Ya abla bir kere o ben yine diyorum.
Eşin kaybolmuş. Bu ne rahatlık. Sanki böyle yemeğinizi yemişsiniz, gazınız var. Böyle yani yemeği de sindirmeniz lazım.
Öyle bir şey yok abla.
Yemeği sindirme yürüyüşü gibi.
Ya çıkacak abla ne oldu? Ben rahatım, siz rahat olun ya. Benim sakladığım gizlediğim hiçbir şey yok.
Biz de rahatız.
Tamam abla.
Çıkacağına eminiz.
Çıksın yeter ki meydana çıksın.
Cemal gelini sen mi öldürdün? Evet. Cemal gelini sen mi öldürdün? Evet.
Kimin ne yaptığı meydana çıksın yeter ki. Ben bunu istiyorum.
Emir, hiç paniğ, paniğiniz yok kardeşim.
Ben de aynısı. Nasıl?
Hiç panik değilsiniz, çok rahatsınız.
Neye panik olacağım?
Ama başına her şey gelebilir. Gece yani.
E tamam biz ablacığım bizim o karanlıkta ne etmemizi bekliyordun?
Değil mi?
Böyle elimizde falan böyle gezmemizi mi bekliyordun?
Vallahi çok rahatsınız, çok rahatsınız. O biraz tuhaf.
Araba yolu zaten yol aşağı gidip bakıyor şuya mı gider buya mı gider ya.
Çok sakin sakin yürüyorsunuz.
Görüntüleri izleyenlerden gelen korkunç iddia kan dondurdu. Bu kadar sakinlik ve Didem Arslan Yılmaz'ın dediği gibi volta atar gibi yürümek, izleyenlerde şu benzetmeyi oluşturdu. O yürüyüş, ileride Nuran Bayram'ın yokluğu ortaya çıkınca ne diyeceğiz, nasıl açıklayacağız, nasıl yapacağız diye ne konuşacaklarını düşünüp, kararlaştırıyorlar yürüyüşüne benziyor dediler. Görüntüleri ve yayınları izleyenlerin, Nuran Bayram'ın katliamının tüm ailenin bildiği görüşünde olduğu ağır basıyor. Bunun sebebi de, Savaş Bayram ve ailesi Nuran'ı ekranlarda öyle tanıttılar ki, sanki Nuran Bayram aklına geleni yapan, saf, kafası çalışmayan, kendi kendine konuşan biri gibi bizlere gösterdiler. Savaş Bayram'ın ekranlarda sürekli karısı için Nuran Bayram'ın sorunlu olduğunu söylemesi oldukça dikkatleri çekmişti. Savaş Bayram, Nuran'ın kafasında herhangi bir sorun olmadığı halde, psikolojik sorunu olmadığı halde, onun ilaç kullandığını adeta bizlere kanıtlamaya çalıştı. Oysaki Didem Arslan Yılmaz'ın araştırmalarına göre, Nuran'ın hiçbir hastanede doktor reçeteli bir ilacı bulunmamış ve ilaç kullanmadığını ortaya çıkartmıştı. Dikkat çeken diğer bir detayda, Nuran'ın pencereden defolmuş gitmiş dedikleri akşam, Savaş Bayram'ın zaten yaylada olduğu belirtiliyordu. Yani Savaş Bayram, Nuran Bayram'ın pencereden defolup gittiğini görmemişti. Savaş Bayram konuşma aralarında sık sık şöyle derdi. Didem abla, görmediğim bir şey için kesin konuşamam, haktan yanayım, diyen Savaş Bayram neden karısının pencereden gittiğini görmediği halde sık sık pencereden defolmuş gitmiş işte, daha ne olacak, diye tekrarlaması diğer detaydı. Sonuç olarak, Didem Arslan Yılmaz, güzeller güzeli gencecik bir kadın olan Nuran Bayram'ın katledildiğini ortaya çıkarttı. Masum Nuran'ın gidecek yeri yoktu ve çaresizdi. Gördüğü eziyetleri, baskı ve aşağılanmayı sadece teyze Ümmühan'a anlatmaya çalıştı. Kimsesiz ve yalnız olmak, hele de saf, temiz ve iyi niyetli olmak zor. Bu kişiler karşısındaki bazı kötü niyetli kişilerin kirli duygularını, nasıl şeytani planlar içinde olduğunu anlayamaz, göremez. Güzeller güzeli Nuran da anlayamadı, göremedi. Görse de kendini koruyamadı, kaçamadı. Zaten iki kez sığınma evine sığınmış ama kocası Savaş Bayram tatlı sözlerle onu geri döndürmüştü. Rabbim iyileri hep iyi insanlarla karşılaştırsın. Didem Arslan Yılmaz'ı büyük başarısından dolayı tekrar tebrik ediyoruz. Güzeller güzeli masum Nuran Bayram'ın pencereden kaçmadığını ortaya çıkartarak hem üzerine atılan kötü lekeyi sildirdi, hem de masum Nuran'ı katledenleri adalete teslim ederek acılı anne Suzan'ın ve izleyenlerin içine bir nebze olsun su serpti.
Ee, Nuran'ı nasıl etkisiz hale getirmiştir?
Ya zaten Nuran çok güçlü bir insan değil ki abla. Hani öyle çok güçlü bir insan değil ki.